Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft dünyamdayız. Şöyle gördüğünüz gibi Minecraft dünya. Hızlıca size tanıtacağım. Hemen başlayalım. Burada pizzacımız var. Gördüğünüz gibi pizzayı efsane çizdim. Neyse şimdi içeriye girelim. Bakın. Kimse de bu kaliteyi bulamazsınız. Pizza ekledim oyuna. <laughs> Şöyle yapayım da. Gördüğünüz gibi pizzacım. Bir ke bir tane kişi geldi. Daha da gelmedi. Neyse hızlıca tanıtayım. Burada bir benim şeyim var. Sandığım. Gördüğünüz gibi yirmi üç elmas tuttu. Neyse ben çıkayım buradan. Çaldı. Çocuklar. Neyse. Burada oturma yerimiz var. Burada da yerde bir araba var. Bu kim ya? Evet, burada şeyimiz var. Ender ejderhası. End'e gittim. Ender ejderhasını kestim. Getirdim. Neyse burada ana lollipop yazıyor. Bunu da bir kardeşim yaptı.
Bir daha bunlardan bir yerden alırsan var ya.
Burada ana lollipop yazıyor. Şurada da araba var. Sonra burada böyle yeşil bir şeyler var. Burada da benim evim var. Surahi ev. Şuradaki çizgide Türk bayrağı, bu da Türk bayrağı. Şu zaten görüyorsunuz Türk bayrağı. Şu ise su depomuz. Şurada. Neyse. İşte öyle. Böyle kısaca tanıttım. Bu da kardeşimin evi. Evde şu an. Buraya bakayım bir. Tırmanayım arkadaşlar.
Bu arada hikayemiz kardeşim cinlendi. Ben arkadaşlar kardeşimin evinin kapısı kırılmış. Aa, çık lan. Lan! Kardeşim ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Arkadaşlar ona bir şey olmuş. Neyse. Ben de zaten ona hoşça kal diyecektim. Evinde sesler geliyor. Neyse ben de gideyim onun evine. Tık tık tık. Lan kapalı bu. Ah. Açtı.
Efendim abi.
Kardeşim ben gidiyorum tatile. Oğlunu alacağım. Sana bırakacağım. Ben gidiyorum tatile, hadi bay bay. Lan. Ne biçim konuşuyor? Dalga mı geçiyor? Görüşürüz. Öyle gideyim. Aha ablamı göreceğim. Oley. La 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 la. La la la. Ablamın evine ne olmuş? Burası kapalı. Ha burası da olmuş. Neyse boş ver ya ablam. Kapıyı da kırmışlar. Bu ne ya? Aha orada bir adam var. Bekçi var. İnşallah beni görmeyecek. Ablam yok. Abla sen ayakta mı uyuyorsun?
Lan ne yapıyorsun?
İyiyim abla.
Geldim.
Hoş bulduk. İyi, ne oldu sesine ya? Aa, aa, burayı da kapatmış.
Orasını neden kapattın? Çünkü e, biz tuvalet yaparken bizi gözlemesin.
Tuvaletin nerede? Bu.
Biz tuvalet yaparken bizi gözlemesinler diye.
Aa, tamam abla.
Korkma sesim.
Aa, abla sesle geliyor. Neyse. Abla ben dışarıya çıkacağım. Biraz oyun oynayacağım.
Ben büyüler yapıyormuşum.
Arkadaşlar ben bu olayı ben bu olayı araştırmam lazım. Sesi bir anda gidiyor. Çığlık sesleri geliyor. <laughs> Şuradan Yaraklı Dağı'ndan tırmanır, tırmanırken gibi tırmanayım. Şu üst kata çıkayım. Ha, burası şey. Oh, burada biraz dinleneyim. Arkadaşlar böyle bir videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu dünyayı tam kırk iki saattir yapıyorduk. Ara, aralıklı. Neyse. Neyse. Suriye'de askerlik yap. Lan evinin çatısında inek var. Bunları öldürsem mi? Neyse bunları bir tanesini öldüreyim. Kesin bu, bu onun yuvası. Oraya. Aşağı atacağım seni. Bunu da bağlayayım. Çık ya. Haydi. Haydi. Ah. Şu, ay beni görecek. Düşme. Lan kazanlarda bir şey. Şurayı geç. İzleyeyim onu. Ne yapıyor lan? Dur ben onu çağırayım. Onunla dışarıda oyun oynayalım. Sonra ben tuvalete gideyim diye bir yalan atayım. O da dışarıda beni beklesin, bakayım orada ne var diye. Lan oraya bir şey koyuyor. Lan patlayan bir şey koyuyor. Aa! Sesimi duymuşsun. Lan bu ne demişsin. Lan lan lan.
Lan bu ne?
Sen burada ne yapıyorsun?
Hiç abla, tırmanma yeteneğimi güçlendiriyordum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz hadi. <coughs> İşte. İşte. Ne?
Ay. Sese bak amına koyayım, uçuyorlar. Abla.
Efendim.
Gel. Dışarıda oyun oynayalım.
Tamam.
Hadi.
Bekle, geliyorum. Sesimi bir değiştirme ilacı içeyim. Dur. Şuradan sesimi değiştirme ilacı içeyim.
Oh. Bu ne yapıyorsun? Abla gel hadi.
Bekle, geliyorum.
Ay düştüm. Düştüm.
Geliyorum. Bekle.
Arkadaşlar ablama bakalım ne ne yapıyor. İyi seyirler.
Şu şişeyi al.
Abla gel. Şey oynayalım. Ebeleme. Ebe.
Gel buraya. Gel buraya, yıkılacaksın. Oğlum çok uzaklaşma. Su deposuna gitme. Gel buraya.
Tamam tamam tamam.
Gel buraya.
İki dakika oynadıktan sonra. Abla ben tuvalete gidiyorum.
Aa.
Abla ben tuvalete gidiyorum.
Tamam.
Neyse bakalım o şey gizli geçitine de bakacağım. Dın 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 dın. Açayım şunu. Dın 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 dın. Bunlar ne cadı, cadı şeyleri. Ha, üst katına bakayım. Üst katta sular gri. Sular gri. Ah. En alt katına bakayım bir de gizli yerine.
Oğlum.
Nerede kaldın? Hadi gelsene.
Geliyor. Şuradan sıyrılayım. Şuradan geçebilir miyim? Ah, güçlüyüm işte. Bu ne? Bunu açayım. Bu boş.
Oğlum. Bekle.
Aç oldum. Açma oğlum. Ah, altınlar var. Altınlar var. Bir dahaki bölüm gelecektir. Bunun için bol bol like atın. Kesinlikle like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz.